Sevda. Sevda. Hadi gel ben seni eve bırakayım. Ya Sevda. Bugün bizim zafer günümüz ya. Planımız işe yaradı. Kutlamayacak mıyız? Niye bakmıyorsun yüzüme? Utandığın için mi?
Ben niye utanacakmışım ya?
Dün akşamki olay yüzünden işte.
Koray, utanacak biri varsa o da sensin. Sen beni öptün.
Ya Sevda, utanılacak bir şey yok. Biz arkadaşız seninle. O da ani bir öpücüktü sadece.
Niye yaptın bunu?
Ben de bilmiyorum. Sordum kendime bunu ama cevabı yok.
Ne demek cevabı yok ya? İlla ki bir sebebinin olması gerekiyor Koray.
Ya basit bir öpücüktü işte. İçimden geldi herhalde.
Öyle mi?
Ne oluyor ya? Niye vuruyorsun?
Bu da basit bir tokattı işte Koray. İçimden geldi herhalde.
Manyak bu kız ya. Allah Allah.
Oho Loçko, sabahtan beri şu soruyu hesaplamaya çalışıyorum. Hala işin içinden çıkamadım ya.
Matematik yazılısından çok yüksek almamız lazım. Yoksa hepimiz çakarız abi.
Ya benim en düşük 85 almam lazım. Ne yapacağız?
Ya bahse girerim bir tane hoca yine bize en kazık sorularından hazırlamıştır abi.
Net.
Loçko tekrar deniyor. Kosinüsten sağa dönün. <laughs> Ya arkadaşlar bu böyle çalışarak olmaz. Bizim başka bir şey yapmamız lazım.
Arkadaşlar işimizi şansa bırakamayız. Rakiplerimiz şu anda çok iyi hazırlanıyorlar. Biz de ona göre önlemimizi alacağız.
Ne yapacağız peki?
Şimdi bu hocalar sınav sorularını kafalarından mı yazıyorlar yoksa kitaba mı bakıyorlar?
Ne alakası var Loçko? Kitaptan yazıyorlar.
Tamam işte. Biz de çözümleri kitaptan yazacağız.
Ha, kopya çekeceğiz diyorsun yani.
Hayır abi, kopya çekmek değil bu. Hocalarımızın yöntemlerini kopya ediyoruz. Yani bir nevi onların izinden gitmek.
Ya isterseniz biraz daha çalışalım. Hem bizim eve ayarlarız, orada çalışırız.
Olabilir, iyi fikir bence.
Arkadaşlar vakit yok diyorum ya. Ben de misiniz?
Ya ben yokum çünkü disipline gidersek annem beni paralar.
Ben de yokum abi.
Sıkıntılı iş abi.
Ya kardeşim çekimser oy kullanabiliyor muyuz?
Vallahi düşünün taşının. Ben yarın ön hazırlıklara başlıyorum.
Ön hazırlık derken?
Suyun kaynağına inmek.
Oha! Soruları mı çalacaksın?
Hayır bariyercim, çalmak demeyelim. Sorulara şöyle bir gezinti yaptıracağım.
Saçmalama, disipline gideriz.
Gideriz dedin, demek ki sen de katılıyorsun.
Hayır, o anlamda demedim Loçko. Biz bir takımız anlamında dedim. O yüzden biz diyorum.
<laughs> Vallahi düşünün taşının, bana yarına kadar kararınızı bildirin arkadaşlar. Çünkü ben bu yolda kimlerle beraberim bilmek istiyorum. Malumunuz bu yolda çetin ve zor bir operasyon bizi bekliyor.